Selam, ben Şükrü Yusuf Kaya. Bu eğitimimizde sizlerle beraber tasarım programları arasında en çok revaçta olan programlardan biri olan Siemens N X'in Sketch bölümünü, yeni bir dosya açma bölümünü inceleyeceğiz. Ee, sonrasında da bütün Sketch içerisindeki çizim araçlarının hepsini teker teker deneyip, e, sizlerle beraber bu Siemens N X'in kullanımını da öğrenmiş olacağız. Öncelik olarak Siemens N X şöyle bir özet geçeyim. E, makine tasarımlarından inşaat tasarımlarına kadar birçok alanda kullanılmakta. E, Siemens N X üzerinde birçok farklı modülün olması, e, bu programı diğer programlardan üstün kılıyor. E, mesela bunlar arasında assembly, sheet metal'i içerisinde bulundurması bile çok büyük bir, e, artısı. Şöyle bir yeni dosya aç-, açmak için, e, buradan biraz önce yaptığım gibi New kısmına tıklayıp da açabilirsiniz. Bu bir kısa yoldur. E, veyahut buradaki file kısmından New diyebilirsiniz. Veya C T R L N ile, e, açabilirsiniz. Şimdi yukarı kısımda kategorilerimizi görüyoruz. İşte bunlar arasında Model var, Simulation var. İşte burada aslında Nas-, e, Nastran da bizim ANSYS programında yapmış olduğumuz sonlu elemanlar metodunu kullanarak parçalara ayırma kısmını yapıyor. E, ilerleyen aşamalarda buraya da değineceğiz. Şimdi dediğim gibi sim-, e, simülasyon kısmını açtığınız zaman altta birçok farklı, e, kategori göreceksiniz. Bunları tek tek deneyebileceğiz. Mesela Driving'e geldiğimiz zaman işte A sıfır kağıt üzerinden A bir kağıdı vesaire bunlar üzerinden tek tek çizim yapabileceğimizi gösteriyor. Model bölümünde de bir model tasarlayabiliyoruz üç boyutlu. E, Assembly'de birleştirebiliyoruz. Yine buralarda da farklı işlevleri yerine getiriyoruz. Yeri geldiği zaman değineceğiz. Şimdi dosyanın ismini burada görüldüğü gibi, e, istediğimiz isimde yapabiliyoruz. Hangi dosyaya kaydedileceğini de yapıp, e, OK kısmına tıkladığımız zaman, bu arada model bölümüyle başlayacağız. E, OK kısmına tıkladığımız zaman bizi şu şekilde bir ekran açıyor. Ha, bu arada bu açılması bilgisayarınızın yine ANSYS'te olduğu gibi RAM ve, e, ekran kartına bağlı değişmekte. Şimdi üst kısımda bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Sketch bölümü var. Burada AutoCAD'den de belki aşina, Siemens, e, SolidWorks, CATIA veya AutoCAD'den de aşina olabileceğiniz bir ekran. Hatta ANSYS'in design modelleri üzerinde de vardı hatırlarsanız. Şimdi burada farklı türden çizgiler, farklı türden, e, çizimleri yapabileceğimiz bir imkan var. Extrude komutu yine Ansys'te olduğu gibi, diğer programlarda olduğu gibi kalınlık vermemize yarayan komut. Buradaki komutlarımızı da tek tek inceleyeceğiz. Şimdi öncelik olarak şunu biliyoruz ki biz bir tasarım yapmak için ilk başta iki boyutlu bir tasarım haline getirmemiz gerekiyor. Sonrasında üç boyutunu veriyoruz. Bunun için de Sketch bölümünden bir yüz seçmemiz gerekiyor. Yani X Y üzerinden biz genelde çizimimizi yapıyoruz. X Y otomatik olarak tanımlandı. OK dediğimiz zaman bize X Y bölümünü açacaktır. Şimdi X Y düzlemini seçtikten sonra hemen şunu aşağıya atayım. X Y düzlemini seçtikten sonra kısaca bir çizim yapalım sizlerle beraber. Profile komutunu alıyorum. Şimdi profile komutuyla başlayalım şöyle bir çizim yapmaya. Evet. Bunu seçelim. Hızlı bir şekilde çizimimizi yapalım. Çizimden sonra devam et anlamına geliyordu. Şöylece yapalım. Buraya getirip bitirelim. Ondan sonra finish sketch deyip de burayı bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çizimimizi yaptık. Ee, bu çizimi bir de kalınlık verelim hemen bu çizime. Şimdi extrude komutuna geldiğimiz zaman düzlem seçin diyor. Burayı seçtik. Ee, burada diyor ki ne kadar kalınlıkta olsun diyor. Ee, ben de bu kalınlığa hemen kırk milimetre vermiş. Ben de bunu yirmi beş milimetre olarak ayarlayayım. Şekildeki gibi hemen şunu OK dediğimizde evet. Ee, şekildeki gibi bir üç boyutlu çizimimiz oldu. İşte bu çizimi extrude komutuyla kalınlaştırdık. Ee, buradaki profile komutuyla da çizgilerini çizmiş olduk. Ee, bir sonraki videoda buradaki bütün komutları tek tek inceleyeceğiz. İlerleyen videolarda. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.